Efendim biz programımızda dikkat ederseniz hep çocuk merkezli bakmaya çalışıyoruz. Yani çocuğun gözleri ile dünyaya bakmakta ne kadar acemilik çeker isek, çocuğun gözlerinin içerisine girmeyi ne kadar becerebilir isek, ne kadar beceremezsek veyahut da işte o kadar aslında çocuk ruhundan uzağız demektir. Yani burada ısrarla da üstünde durduğumuz bir şey oldu. Devamlı bütün programlarımızda çocuğa baskıyla, sindirerek, zoraki bir kişilik oluşturmaya çalışarak, çocuğun yapmak istediği şeyler engellenilerek bir çocuk terbiyesi modelinin aslında çocuklarda davranış bozukluklarına yol açtığını, davranış bozukluklarıyla uğraşayım derken anne babaların yeni yeni problem sahaları oluşturduğunun hep altını çizmeye çalıştık. O yüzden Anadolu Pedagojisi'nde esasını, başlangıcını her zaman güven duygusunun oluşturduğunu söylemiştik. Güven duygusu yani sadece çocuklar için de değil aslında, insan ilişkilerinin temel unsurudur güven duygusu. Ama biz çocuklarla ilgili çocuk terbiyesindeki bahsettiğimiz güven duygusu birazcık daha farklı. Çocuğun benliğini güven içerisinde hissetmesi. Yani çocuğun anne babasına güvenmesi değil, benliğini, ruhunu, kişiliğini güven içerisinde hissetmesi, terslenmemesi, azarlanmaması, küçük düşürülmemesi ve çocuğun kaygılardan uzak bir aile yaşamının içerisinde kendini ortaya çıkartabilmesiydi aslında güven duygusu. Ve bunun içerisinde birçok adımları da tarif etmeye çalıştık şimdiki daha önceki programlarımızın içerisinde. Tabii gördüğüm kadarıyla bir de şu hakikatle karşı karşıyayız. Bir taraftan işte Anadolu pedagojisinin usul ve yöntemleriyle, yani çocuğunu kişilikli ve karakterli yetiştirmek için çaba sarf eden anne babalar, öbür taraftansa aman oğlum çocuk değil mi? Yahut da kızım bırak boşver çocuk değil mi, iki tane patlatacaksın, oturacak yerine diye kaba saba bir yöntem izleyen anne babaların da varlığı maalesef veya eğiticilerin de varlığı bir gerçek. Siz çocuğunuza kişilikli bir yaşama doğru hazırlık yaparken çocuğunuz bir taraftan da çevreden, kayınvalideden, kayınpederden, işte akrabalardan böylesi negatif duygular aldığı da bir gerçek. Yani anne babalar aslında her ne kadar kendileri kendilerini yenmeyi becerseler de içlerinde ta geçmişten gelen daralmışlık, sıkılmışlık ve tahammülsüzlükleriyle çocuklarına bir şey söyleyecekken kendilerine fren koymuş olsalar da Maalesef o annenin yanındaki baba, o annenin yanındaki koca, o annenin yanındaki anne çok defa kızım yıpratma kendini. Yani altı üstü bir çocuk, yani bak biz de çocuktuk. Seni büyütürken ben 2 tokat attım, 3 bilmem ne yaptım. Ya da oğlum 2 tane patlatacaksın, bu ne uğraşıp duruyorsun, dişini sıkıyorsun, içeriye giriyorsun, dışarıya çıkıyorsun. Yok sesini yumuşatacak mısın, yok bilmem. Çocuk ya canım bu. 2 tane patlatacaksınla anne babanın o içeride yaşadığı efendim kendini yenme, kendini toparlama aşamasına maalesef engel olunduğu da bir gerçek. Ama ne olursa olsun çocuğunuz sizin çocuğunuz ve onu hayata hazırlamak da sizin göreviniz. Onun bunun şunun değil. O bu şu yarın sizin yanınızda olmayacak o problemleri çocuğunuzla yaşamaya başladığınızda. Allah göstermesin yarın çocuğunuz duyarsız birisi olduğunda, yarın çocuğunuz ahlaksız birisi olduğunda, yarın çocuğunuz namussuz birisi olduğunda, yarın çocuğunuz hırsız birisi olduğunda, yani onlardan duyacağınız ses şundan farklı bir ses olmayacak. Ne yapalım, vefasızmış yani, hayırsızmış. Sen elinden geleni yaptın bacım. Kardeşim sen elinden geleni yaptın ama çocuk dinlemiyor işte, dinlemedi. Demek ki çok affedersiniz sütü bozukmuş demek ki, kanı bozukmuş demek ki. Hiç senin gibi bir anneye bu yapılır mı? Bu sefer de çocuğun üzerinde başka bir efendim akıl oyunları. Hayır hayır, bu basitlikler içerisinde yer almamak lazım. Allah insanı aziz bir yaratılışta yarattı. Allah insanı şerefli kıldı. O şerefli insanı da şerefli bir annenin yanına, şerefli bir babanın yanına koydu ki onun izzet ve haysiyetine dokunulmasın. Ve annenin içerisine şefkat duygularını doyasıya bocaladı ki Allah o şefkat hissiyle yumuşacık pamuk elleriyle çocuğunu okşayarak ve severek büyütsün diye. Etraftan gelen her ne kadar aman boş ver iki tane patlatacaksın diyenlere karşı anne mutlak surette dik durması lazım. Diklenmeden ama dik durması lazım ki o anne karakter sahibi olduğunu, istikametinin sadece çocuğunu yetiştirmek olduğunu, kimseyle bir efendim yarış içerisinde olmadığını, benim çocuğum iyi çocuk olacak, sizinkiler kötü olacak diye değil. Hayır, sizin tuzunuz kuru olabilir ama benim içim yanıyor. Gazetelerdeki haberleri okudukça, efendim dışarıdaki olayları gördükçe içim yanıyor. Benim çocuklarım da onlardan birisi olacak mı diye gece uykularım kaçıyor. Kusura bakmayın, siz iki tane patlatabilirsiniz ama ben elimi kaldırsam korkudan ödüm patlıyor. Neden? Çocuğa vurulduğu zaman onun içerisindeki benliği, kişiliği, o ruhuna karşı bir saygısızlık yapacağım endişesi içimde birdenbire canlanıyor.
Ve gözlerimin önüne belki de Efendimiz, Peygamber Efendimiz geliyor. O hiç çocuklara patlatmış mı ki sen bana bunu söylüyorsun? Sen hangi dinden, hangi kültürden aldığın gelenekleri bana aktarıyorsun patlat diye? Bana eğer vereceğin birkaç örnek var ise ver, benim de vicdanım rahatlasın demek lazım belki de. Bakın bu konuda şimdi Neriman Hanım'ın bir mesajı var önümde duran. Neriman Hanım şöyle sormuş, bir satırlık bir mesaj ama saatlerce belki de üzerinde konuşulacak bir mesaj. Neriman Hanım demiş ki, selamünaleyküm hocam, günümüz çocuklarının en temel sorunu nedir? Değerli Neriman Hanım, ah saatlerce sürecek olan şeyi, izahı iki kelimeye sığdırabilmiş olsam size derdim ki ve bütün anne babalara derdim ki, günümüz çocuklarını bekleyen en büyük tehlike duyarsızlıktır. Duyarsızlıktır, hissedememedir. Çocukların anne babalarıyla girdikleri o erken yaşlardaki mücadeleler, patlat bir tane oğlum oturur yerine cümlelerinden sonra çocuğun ruhunda oluşan şey duyarsızlıktır. Çocuğu cezalandıra cezalandıra bir cenderenin içerisine daha o erken yaşlarda sokuşumuz bir duyarsızlığa götürür çocuğu. Çocukla dalga geçmek, hafife almak, alaya almak daha küçük yaşlarda. Çocukla onun kişiliğine saygı duymadan onunla iletişime geçmek. Ne ağlıyorsun be, işte ağlama. Bırak canım ağlarsa ağlasın. Yahut da çocuğu dikkate ve kaile almadan evin içerisinde bir yaşam sürülüyor olmasının götürdüğü efendim çukur, duyarsızlık çukuru. Ve maalesef görüyorum ki kepçeler dolusu çocuklar sokaklardan toplanıyor ve duyarsızlık çukurunun içerisine atılıyor. Duyarsızlık çukurunun içerisine düşmüş olan çocuk oradan öyle bir zombi gibi kalkışla kalkıyor ki ve işte ondan sonra kalktığı zaman ilk gittiği adres ailesinin yanı, ilk gittiği adres arkadaşlarının yanı ve orada duyarsız bir ruhla etrafa artık bir bela saçar gibi bela saçmaya başlıyor. Duymamak, hissetmemek, hissedememek günümüz çocuklarının en büyük belası. İleriye doğru baktığımızda anne babalarının kabuslara çevrileceği en önemli çocuk problemi günümüzde duymayan, hissetmeyen çocuklar. Ve maalesef gelin birazcık da dertleşelim isterseniz. Peki duyarsız çocuk nasıl oluyor? Hocam onu da bir söyler misiniz? Gelin birlikte ağlaşalım isterseniz. Duyarsız bir anne babanın elinde maalesef duyarsız bir çocuk yetişiyor. Ne demek duyarsız bir anne babanın elinde duyarsız çocuk yetişiyor? Eğer anne baba iki tane patlatacaksın oğlum diyorsa eğer çocuğu duymuyor demektir. Kulaklarıyla duymak değil, ne olur beni anlamaya çalışın. Kulaklarıyla değil, ruhuyla o çocuğun iniltisini duymamaktır duyarsızlık.
Ve eğer öyle kaba saba bir yöntem ile çocuk yetiştirmeye kalkan anne babalar var ise ben buradan yüzlerce çocuğu görmüş ve yüzlerce çocuğun anne babalarının ağıtlarını işitmiş olan birisi olarak söyleyebilirim ki gece kabuslar görmeniz lazım ki eğer bu şekliyle çocuk yetiştiriyorsanız yarın sizin başınıza bela yetiştiriyorsunuz demektir. Maalesef günümüzde anne babalar her ne kadar çocuklarına karşı duyarlı olmaya çalışsa da onun ileride onurlu ve kişilikli bir insan olması yönünde çaba sarf etmiş olsa da işte biraz önce söylediğim gibi birçok faktörler o anne babayı tekrar çocuklarıyla boğaz boğaza getirme eğiliminin içerisinde yer alıyor.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.